Kaptan buradan sapacaktınız. Boşuna dolaştırıp durmayın. Ben ne kadar yazdığını biliyorum. Bakın gidip durağınıza şikayet ederim sizi. Yılmaz.
Ya bana haber vermeden nereye gidiyorsun sen? Ha? Yazıklar olsun. Utan utan.
Yılmaz sen ne yapıyorsun? Ne bu oyunlar böyle?
Gidemezsin Servet, izin vermiyorum.
Saçmalama, çek kenara.
Çekmiyorum.
Bak kendimi aşağı atarım. Çek kenara diyorum sana.
Yani benimle bir kez bile konuşmadan gideceksin ha? Ya şu kadarcık hakkım yok mu?
Sen hakkını çoktan tükettin. Çek kenara diyorum sana.
Ya tamam bir oturalım bir konuşalım öyle git.
Hayır efendim. Çek sağa. Çeksene.
Ya gidiyorsun zaten. Zaten gidiyorsun. Ama ne olur bir otursak, bir konuşsak, bir yemek yesek, ben bir anlatsam. Sonra git yine gideceğin yere, gelmeyeceksen de gelme. Ama Allah'ın aşkına bir fırsat ver.
Tamam. Ama gideceğim sonra.
İyi tamam git baba. Git.
Yine ne dolaplar çeviriyorsun? Ne oluyor burada?
Gel sabret biraz, biraz sabret.
Kim bu çocuklar?
Gençler! Ne yapıyoruz? Acıktık mı? Evet! Duyamadım, duyamadım. Acıktık mı? Ne kadar acıktık, ne kadar acıktık? Aa, gelsin mi yemekler? Gelsin! Haydi gelsin yemekler bakalım, hadi. Haydi bakalım.
Yemekler geldi.
Haydi. Haydi bakalım, yumulun çocuklar, yumulun.
Allah aşkına bir şey söyle. Ne oluyor burada?
Ya o kadar uğraşmışsın, masraflara girmişsin, yemekler hazırlamışsın. Sizinkiler de kıyamamışlar sana, bari bir işe yarasın demişler.
Aa, elektrik gitti.
Aa.
Bahar, Mustafa harika olmuş gelinlik.
Abla.
Bizi affedebilecek misin?
Delisiniz siz.
Ben bu geceyi bir ömre değişmem abla. Çok sağ ol.
Canım benim.
Sen olmasan bunların hiçbiri olmazdı.
Ağlatacaksınız beni, gözümde yaş kalmadı zaten. Hadi gelin gençler, hadi.
Evet.
Seni seviyorum Bahar.
Ben de seni seviyorum Mustafa.
Alacağınız olsun kızlar. Bunun hesabını soracağım sizden. Vallahi biz hiçbir şey yapmadık. Her şeyi sen yaptın. Bırak şimdi.
Evet abla. Sen hayatımda gördüğüm en iyi düğün organizatörüsün.
Ne dersem diyeyim. Düğünleri çok seviyorum, ne yapayım? <laughs> Sevmeye devam et o zaman. Nasıl yani? Gitme.
Evet, gitme. Birlikte yaparız. Ben de çalışırım.
Yapmayın kızlar. Ya neyimiz eksik? Hem sen demiyor muydun? Düğün öyle parayla olmaz, aşkla yapılır diye. Ha?
Abla ne olur.
Hadi ya. Abla bir düşünsene. Üçümüz. Aile şirketi. Ha? Ne istersem yapacaksınız ama. Vazgeçmek yok. Yok.
Yok.
Şikayet etmek yok. Yok.
Yok.
Para da yok. Yok.
Yok.
Aa. <laughs> Aslan ablam benim. Kalıyorsun değil mi? Peki.
Peki dedi. Gitmiyor. Gitmiyorsun değil mi abla?
Oley, oh be, oh be.
Oh.
İşte bu.
Ay.
Oh be. Oo, enişte, enişte.
Bu dansı bana lütfeder miydiniz?
Gitmiyorsun. Değil mi?
Gitmiyorum galiba.
İyi yapıyorsun. Sen gidersen ben ne yap?
Yılmaz, sana bir şey söylemek istiyorum. Bu akşam beni buraya getirdiğin için gerçekten teşekkür ederim. Oynadığınız oyun bana çok şey anlattı. Geleceğe dair, umuda dair. Kaybetmek zorunda değilim.
Değilsin tabii. Sen en güçlümüzsün.
Ama bir seçim yapmam lazım. Yılmaz, sana bir şey söylemem lazım. İkimizi de ilgilendiren bir şey.
Söyle.
Yılmaz, boşanmak istiyorum.